Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Sizler için hazırladığımız soru çözümlerine problemlerin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Hemen söyleyelim. Yaş problemleri ve işçi problemleri var burada. İlk örneğimiz aile bireylerinin yaşları toplamına ait bir grafik verilmiş ve bu grafikten bazı şeyler söyleyecek. Diyor ki 2011-2015 yılları arasında birinci çocuk doğmuştur. Tamam. 2015-2019 yılları arasında ikinci çocuk doğmuştur. Buna da tamam. İkinci çocuk birinci çocuktan kaç yıl sonra doğmuş? Şimdi normalde aile bireyleri yeni kurulan bir yuvada diyor. Yani anne ve baba var. Anne ve babanın yaşları toplamı 2011'den 2015'e kadar 8 artmalıydı toplamda. Ancak görüyoruz ki 52'den 63'e kadar toplamda 11 yaş artmış. 8'i anne babadan arttı. Demek ki 3 yaşta çocuktan dolayı arttı. Şimdi çocuk en başta doğmuş olsaydı toplam 4 yıl artardı. Ama sadece 3 yıl artmış. Demek ki birinci çocuk 2012 yılında aileye katılmış. Tekrar açıklayalım burayı, bakın. Anne ve baba var başlangıçta sadece. Normalde 4 yılda bu yaşlarının toplamının 8 artması gerekiyor. Ancak baktığımızda 52'den 63'e çıkmış. Yani 11 artmış. 8 tanesi anne baba ise 3 tanesi çocuk için artmış. Çocuk da bu aralıkta bir yerde doğmuştu. 3 yıl arttığına göre 2012'de doğmuş olması lazım ki 2015'e kadar 3 artsın. Geliyoruz ikinci kısma. Benzer bir durum. Bakın 4 yıl var. Ama şu anda ailede 3 birey var. 4 yılda 3 bireyin yaşları toplamı 12 artar. 63, 12 daha normalde 75 olmalı. Ancak burası 76 olmuş. Demek ki artı 1 gelmiş. Artı 1 geldiğine göre şu 2019 olmadan hemen bir sene önce ikinci çocuk meydana gelmiş. Yani ikinci çocuk 2018 yılında doğmuş olmalı. Bizden istediği aralarındaki yaş farkıydı zaten. 6 yıl olacak. Buraya dikkat. Bir anne ile 3 çocuğunun yaşları toplamı 52'dir. 5 yıl önce annenin yaşı 3 çocuğun yaşları toplamının 2 katından 17 fazlaydı. Ben şöyle diyorum. Anne ve çocuklar. Çocukların yaşları toplamı anne ile 52 miymiş? Ben şunu diyeceğim. Annenin yaşına x diyeceğim. Çocukların yaşları toplamına 52 eksi x diyeceğim. 3 tane çocuk var. Annenin yaşı x ise üçünün yaşları toplamı 52 ise, pardon 4'ünün, özür diliyorum. Tabii anne ile 3 çocuğunun yaşları toplamı diyor çünkü. 4'ünün yaşları toplamı 52 ise çocukların yaşları 52 eksi x olacak. Şimdi 5 yıl önce annenin yaşı x eksi 5'tir. Ancak 3 tane çocuğun yaşları toplamı 5 yıl önce 15 azalır. 52 eksi x'ten 15 çıkartın. 37 eksi x olacaktır. 5 yıl önceki durum bu. Annenin yaşı 3 çocuğunun yaşları toplamının 2 katından 17 fazlaydı. Şimdi bu denklemi çözeceğim. X eksi 5 eşittir 60 74 eksi 2x artı 17. Eksi 2x'i bu tarafa atalım 3x. 74 17 daha 91. 5'i bu tarafa atın 96. X 32 çıkacaktır. Anne bugün kaç yaşındadır diyor. Yani şu andaki yaşını soruyor. 32. Bir annenin yaşı iki basamaklı AB sayısı, çocukların yaşları A ve B. Annenin yaşı iki çocuğun yaşları toplamının 6 katı. Yani AB eşitmiş çocukların yaşları toplamının 6 katı, denklem bu. Burayı yani AB iki basamaklı sayısını 10A artı B diye yazarım. Burayı da 6A artı 6B diye yazarım. 6A'yı bu tarafa atalım 4A, B'yi bu tarafa atalım 5B. Bu durumda dikkat ederseniz tek bir ihtimal var. A5 oluyor, B4 oluyor. Yani anne 54 yaşında, çocuklar da 4 ve 5 yaşlarında. Kaç yıl sonra annenin yaşı nerede yazıyor? Kaç yıl sonra çocukların yaşları toplamı annenin yaşına eşit olur. Diyelim ki x yıl sonra. X yıl sonra annenin yaşı 54 artı x olacak. Bu çocuğun yaşı 4 artı x. Bu çocuğun yaşı 5 artı x. X yıl sonra bunun yaşı eşitmiş bu ikisinin toplamına. Bu kadar. 54 artı x eşittir 9 artı 2x'ten x eşittir 9'u diğer tarafa atarsak 45 olacaktır sevgili arkadaşlar. Ali'nin yaşı Efe'nin yaşının 3 katından bir fazladır. Hemen Ali, Efe. Ali'nin yaşı Efe'nin yaşının 3 katından bir fazla mı? Buna x diyelim. Bu 3x artı 1 olsun. Efe Ali'nin yaşına geldiğinde bakın Efe 3x artı 1 olduğunda ne kadar artmış oldu? 2x artı 1 kadar artmış oldu. Bu da 2x artı 1 kadar büyüyecek mecburen. 5x artı 2 olacak. Ali Efe'nin yaşına geldiğinde geldiği, Ali'yi de büyüttük. Pardon, Efe Ali'nin yaşına geldiğinde dedi. Efe Ali'nin yaşına geldi. Ali de bu kadar büyüdü. Ali'nin yaşı Efe'nin yaşının 2 katından 6 eksik, bu kadar. Artık ikinci denklemi çözüyoruz. Dikkat ederseniz esas durumu hep başta sabit tutuyorum. İkinci istediği durumu ise alt satırda yapıyorum. Böylelikle bu bugünlük durumdur. Bu da öncesi veya sonrası neyi tarif ediyorsa. Buradan <coughs> 6x artı 2 eksi 6. 5x'i bu tarafa atalım x. Şu ikiler gidecek zaten 6. X 6. Ali bugün kaç yaşındadır diyor. 18 bir daha 19 yaşındadır. Bir fabrikada çalışan Hasan ve Hüseyin adındaki iki işçi ile ilgili grafik verilmiştir. Hasan 2 günde 50 adet ürün üretmiş. Demek ki Hasan günde 25 adet üretiyor.
Hüseyin ise 5 günde 20 adet. Hüseyin günde 4 adet. Daha çocuk sanırım. Peki hemen bakalım. Aynı ürünü paketlediklerinde gün ve adet ilişkisi şekilde verildiği gibidir. Birlikte A gün çalıştıklarında 174 parça. Yani eşit sürede çalışacaklar. A gün çalışıyorsa bu 25A kadar, A gün çalışıyorsa bu 4A kadar ürün üretecek. Dolayısıyla A günde 29A kadar ürün üretecekler. İşte bu 174'e eşitmiş. Doğru mu? Evet, 174. O zaman tekrar söylüyorum şu kısmı. Hasan günde 25 tane yapıyor. A günde 25A. Hüseyin günde 4 tane yapıyor. A günde 4A. Toplam 29A 174'e eşit. Dikkat ederseniz A buradan 6 çıkacak. Demek ki 6 gün çalışırlarsa 174 parça ürün üretecekler. Doğru cevap C. Devam edelim. Aynı iş gücüne sahip 3 işçi 8 gün beraber çalıştıktan sonra işçilerden biri işi bırakıyor. Kalan işi 2 işçi 15 günde tamamlıyor. Buna göre 3 işçi bu işin tamamını kaç günde bitirebilir? Ben şöyle düşünüyorum her seferinde. Şimdi bakın, her bir işçi 1 saatte bir birim iş yapsın. 3 işçi 8 saat çalışırsa 3 çarpı 8 24 parça iş çıktı. Sonra işçilerden biri gitti, 2 işçi kaldı. 2 işçi 15 gün çalıştığına göre 2 çarpı 15 30 iş daha yaparlar. Toplam 54 iş. 54 iş varsa adam diyor ki 3 işçi bu işin tamamını kaç günde yapardı? Şimdi her biri günde bir parça yapıyor diye yola çıktık. 3 işçi beraber çalışırsa günde 3 parça çıkar. 54 parçayı kaç günde bitirirler? 18 günde bitirirler. Olayın mantığı bu. Lütfen işlem kısımlarına takılmayın. Daha çok olaydaki örgüye odaklanın. Yani hoca burada söylerken her birini bir birim iş yaptı olarak aldı. Sonra dedi ki 3 tanesi 3 birim iş yapar. 8 günde 3 çarpı 8 24 parça iş yapar vesaire vesaire. Sizler de lütfen bu mantıkla düşünün. Hakan ile Turan bir işi 27 saatte yapabiliyorlar. Beraber 9 saat çalıştıktan sonra Hakan işi bırakıyor. Turan kalan işi 30 saatte tamamlıyor. Buna göre Turan tamamını yalnız başına kaç saatte yapar? Bakın iki mantık öğreteceğim. Birincisi, normalde 27 saatte tamamlıyorlar. 9 saat çalışırlarsa işin 3'te 1'i bitti. 3'te 1'i bitti. 3'te 2'si kaldı. 3'te 2'sini 30 saatte yapıyorsa bir parçayı 15 saatte yapıyordur. Tamamını 45 saatte yapıyordur. Bu kadar. Birinci kısım bu. İkinci kısımsa şöyle bir işçi havuz formülü vardı ya, hani bazen bahsediyoruz ama öğretmenler kabul eder mi etmez mi? 1 bölü Hakan artı 1 bölü Turan eşittir 1 bölü 27 dersiniz. O formülden gideceksiniz.
İkisi beraber 9 saat diyor ya. Bakın Hakan, Turan. İkisi beraber 9 saat çalıştı. Sonra Hakan işi bıraktı. Turan 30 saat daha çalıştı. İşin tamamı bitti. 1. Buradan yola çıkarak T'yi bulacaksınız. Fakat gördüğünüz gibi bu uzun bir yöntem. Bir de formül olarak biraz karışık. Bunun yerine en başta anlattığım yöntem. Ya tamamını 27 saatte yapıyorlar. 9 saat çalışırlarsa 3'te 1'i biter. 3'te 2'si kalır. Yani 2 parça iş kaldı. Turan 2 parça işi 30 saatte yapıyorsa 3 parça işi yani işin tamamını 45 saatte yapar. Çok daha pratik bir çözüm. Aylin bir işi 9 günde, Selin ise aynı işi 12 günde bitiriyor. Aylin tek başına işe başladıktan kaç gün sonra Selin de ona katılmalı ki tüm iş 6 günde bitsin? Bunu da şöyle düşünelim lütfen. Bakın dikkat ederseniz Aylin tek başına işe başlıyor. Yani Aylin totalde 6 gün çalışacak. Tek başına işe başlamalı. Sonra Selin de ona katılacak. Kaç gün sonra katılsın ki işin tamamı 6 günde bitsin? Demek ki Aylin 6 gün çalışacak. İşin tamamı 9 günde bitiyordu. 6 günde 3'te 2'si biter. Demek ki Selin işin 3'te 1'ini yapacak. 3'te 1'ini yapacaksa kaç gün çalışmalı? 4 gün. Sürecin tamamı 6 gündü. 4 gün çalışacaksa 2 gün sonra yani 2 gün tamamlandıktan sonra diğerine katılmalı ki işi tamamlayabilsin. Bu bir. Bir de yine diğer yöntemde. 9, 12. Aylin 6 gün çalışacak, Selin x gün çalışacak, işin tamamı bitecek. Aylin 6 gün çalışırsa 6 bölü 9'unu bitirir. Selin x gün çalışırsa x bölü 12'sini bitirir ve işin tamamı biter. Mantık buradan geliyor. Dedik ve burada tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.